Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Damla Nur Polat. Doğukan'ın ablasıyım. Bugün Doğukan'ın bir kız hesabı açacağım ve bunun ondan haberi yok. Şu an onu diğer odaya gönderdim ve sana kız hesabı açacağım dedim. İsmini Aselmina 1233 kattım. Şifreyi zaten söyleyemem. Tipi de böyle. Çünkü kırmızı renk olsun istedim yani. Böyle olsun istedim. O yüzden böyle kattım. Yani böyle. Şimdi giriş yapınca göstereyim. Of be, şu karizmaya bak. Buralar zaten boş. Geçiyorum buraları. Evet arkadaşlar, şu an hesabı kurdum. Hesap böyle, biraz kutu toplayacağım ki gelsin, seviye atlayayım yani. Kutuları toplayıp geliyorum. Hemen ilk kutudan bir seviye olacağımızı düşünmüyorum gerçekten. Neyse. Şöyle renk ayarlıyorum şu an. Bunu kardeşimin kullanacağını zannetmiyorum ama yine de rengini ayarlayayım, belki kullanmak ister diye. Evet, ben kutuları açmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu saça kardeşim bayılacağını düşünüyorum. Ama saçın rengini değiştireceğim. Şu tür güzel sanki. Böyle kalsın. Bunu da hangi renk yapsam? Siyah olsun. Klasik zaten. Kutuları açmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, 3. seviyeye geldik. Kardeşimin bunları zaten beğeneceğini hiç düşünmüyorum. O yüzden direkt bunu istiyorum. Ama şu renk çok ne bileyim değişik geldi bana. Bunu değiştireceğim. Ama güneşmiş bu. Sarı olsun bari. Böyle de hiç gözükmedi ya. Bu ne? Şöyle olsun. Kutuları açmaya devam ki ediyorum. Evet arkadaşlar, şu an tüm kutuları aldım. Böyle 3 seviye oldum. 4. seviyeye geçmek için ise 415 fame'e ihtiyacım var. 395 de param var ama ekran küçük olduğu için gözükmüyor olabilir sizde. Neyse, ben biraz görev yapıp Star Coin kasacağım. Evet arkadaşlar, şu an baya baya bir kastım. Neden para gözükmediğimi bilmiyorum. Gerçekten çok üzülüyorum ama 995 liramız var. Hala 4. seviye olamadım. 115 fame kaldı. Şuraya.
Karşılıklı imza yazalım çünkü kasmamız lazım. Birazdan kardeşimi çağıracağım. Dogukan, gel, hesabını yaptım ve videoda yaptım. Videodayım. Senin nasıl yaptığımı izlemen için videoya aldım. Gel biraz hesabına bak istersen. Kırmızı renk istedin, o yüzden kırmızı renk yaptım.
Bakayım ben.
Parana falan bak.
900 oley! Bundan istediğim peti alabilirim.
Petpet mi alacak?
Evet, petpet alacağım. Çünkü çok seviyorum ben petleri. Buradan bir bakalım önce petlere. Bakalım. Tavşana param yetmiyormuş ya. 1000 lazımmış. Ya 5 lira daha lazım tavşana 2. Evet. Paraların hepsini mi topladım?
Ve görevler de yaptım. O yüzden bayağı geldi.
Görevler bitti mi?
Daha hepsi bitmedi.
Bir tanesini tamamlayalım mı?
Neden?
O pet petten alsın.
Gel bak, tamamlayalım. Yapacak bir şey yok diyor. Bitmiş burası. Buraya kay. Bir sohbet odasına katıl diyor.
Katılalım. Katıl.
Arkadaşlar kardeşime petpet alacağım. O yüzden sohbet odasına katılıyorum. Bir Mobistar'a tıkla diyor. Direkt ilk çıkana tıklıyorum ben de. Tıkladım.
Evet yaptı.
Arkadaşım ekle.
Ekle. Evet geldi.
1000 de kazanıyor arkadaşlar. Böyle böyle yapa yapa 1000 lira, 1095 lira elde ettim.
Tamam, şimdi bana verebilirsin. Evet arkadaşlar, alıyorum pet. Yükleniyor. Tavşan var, bir de bundan var. Bence bundan alalım. Bence bundan alalım. Satın ala bastım. Satın aldım diyor.
Bunu odanda bul diyor.
Tamam. Oraya gidelim.
Öncelikle şuraya basar mısın?
Nasıl? Oldu.
Şimdi odana gideceksin, odana.
O zaman. O zaman gidiyoruz.
Odanı düzenle. Odanı düzenle.
Bence ilk petpeti açalım.
Odanı düzenleyince zaten petpet açılacak. Odanı düzenle.
Tamam. Evet arkadaşlar, açılsın gelelim. Zaten açıldı. İlk böyle yapalım. İlk böyle yapalım.
Odayı sonra yaparız bence. Şu an petpeti aç.
Açılmıyor.
Nasıl açacağız arkadaşlar? Bunu yorumlara yazar mısınız? İlk defa petpet aldım.
Aa. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Like atmayı ve abone olmayı